Yok öyle efendim, kırk kırk beş yıllık eşini, bir kadını sokakta bırakmak, üzerine kapıyı işte e, kilitlemek, efendim kilidi değiştirmek. Bu kadın bir buçuk yıldır ne yiyor, ne içiyor, nerede yaşıyor, bir ihtiyacı var mı diye arayıp sormamak, o mis gibi evde yaşamak ve o kadıncağızın bir buçuk senede çektiklerinin bir bedeli olması lazım. Ve aynı zamanda emekleri de var tabii ki bu ev üzerinde. Efendim e, Hasan Bey ve Havva Hanım'ı dün biz yaşadıkları Sakarya'ya gönderdik. Şu anda muhabirim İzel e, bu çiftin yanında. E, amaç neydi? Madem bu ev Havva Hanım'ın evi, o zaman ver anahtarı, o kadıncağız yaşasın. Şu anda boşanmayı düşünmüyor demiştik. Şimdi merhaba İzel, merhaba Havva Hanımcığım. Hasan Bey merhaba. Şu anda e, Hasan Bey'in ve birlikte yaşadıkları, birlikte aldıkları, emek verdikleri evin kapısının önündeler.
Merhaba.
İyi yayınlar Serap Hanım.
Teşekkür ederim İzel. Nedir şimdi? Evet.
Serap Hanım, kırk yedi yıllık hayat arkadaşı Hasan amcanın barışma teklifini defalarca reddeden Havva teyze bir buçuk yıldan sonra evine kar-, kavuşuyor. Ama maalesef bu sefer de Hasan amca eşyalarını toplamak zorunda kalacak. Dilerseniz ben hemen Hasan amcaya dönmek istiyorum. Hasan amca, senden ricam bir buçuk yıldır eve almadığın Havva teyzene anahtarı teslim etmen.
Anahtarı böyle.
Havva teyze, kapıyı açar mısın kendin? Şimdi hep beraber içeri gireceğiz.
İzel, biz sorar mısın Hasan Bey'e gönül rızasıyla içten isteyerek mi yapıyor bunu?
Evde kalma şartıyla.
Ha, sen de kalacaksın.
Girelim içeri.
Yok öyle. Şimdilik yok. Bak durdu kapıdan girmiyor içeri bak.
Öyle bir şey kabul etmiyorum ben.
Ha,
Bir buçuk yıl o da dışarıda yaşasın. Benim yaşadığım yerde o da yaşasın bir buçuk yıl.
Gir içeri Hasan amca. Biz de girelim hep beraber. Bir buçuk yıldan sonra bu ikinci adımın değil mi senin? Şöyle bir geçelim buraya doğru.
her şey bıraktığı gibi mi acaba? Bir anlatsın bize bakalım.
Ha, karıştırmadım, bir şey yapmadım da. Hasta yatağımda kalktım dedim ya, on beş gün yatıyordum dedim, yatak burada.
on beş gün değil, on seneden bu yana yattığı yatak var.
Dur söylüyorum, dur anlatacağım. Sabret. Bu yatağı böyle koyuyorum.
Hı. Hay Allah. Arada bir kesinti oluyor. Biraz da evin konumuyla da alakalı olabilir.
Tabii.
İçeri girdikçe galiba teknoloji iyi bir şey ama işte bazen de eliniz kolunuz bağlı kalabiliyorsunuz. Dediğim gibi şu anda Hasan Bey'in e, kilidini değiştirerek Havva Hanım'ı dışarıda bıraktığı ama bir buçuk yıldır maşallah turşular, reçeller, fasulyeler, onlar bunlar kadıncağızın bin bir emekle yaptığı her şey o evde duruyor.
Tabii.
Kadıncağız yani bir ekmeğe muhtaç olduğunu, işte iğne oyası falan yaparak e, geçimini sürdürdüğünü söylemişti.
Bir buçuk yıl boyunca da Hasan Bey karısını hiç aramamış. Ama e, maalesef e, ihanetine de e, ihaneti de itiraf etmek zorunda kaldı. E, ve bunun üzerine de Havva Hanım onu asla affetmeyeceğini söylüyor. Bu konuda ona hiçbir şekilde bir telkinde bulunamayız.
Tabii.
Onun hayatı, onun prensipleri, onun hayat görüşü. kırk yedi yıl bir insana emek veriyorsunuz. Çoluk, çocuk, torun, efendim salçalar, onlar bunlar yaparak bir e, hayat kuruyorsunuz. Bakın işte kadıncağız bunları oturmuş, azim azim yapmış. Ondan sonra da sizi e, bu evde e, bir, bir takım kadınlar giriyor çıkıyor. altmış beş yaşında bir adamdan bahsediyoruz. Şimdi bağlantımızı tekrar bir kurduğum... Evet, evet. E, bıraktığın gibi mi Havva Hanım, evde bir değişiklik görüyor musun?
Ben, ben daha evi karıştırmadım. Kaybım var yok bilmiyorum. Çocuğumun oyuncaklarını gelen kadına vermiş. Bir onu kendi ağzıyla söyledi. Bir de bir, bir adam iki karı geliyormuş. Artık biri onun mu, biri getiren adamın mı onu da bilmiyorum. Komşularım bana öyle diyor. Bir adam diyor ki karı getirdi öyle gördüm diyor. Artık
O o gelen şeyde Altınova Hastanesi'ne ziyarete gelmişler. Şeyde çalıştığım arkadaşlar. He, hanımın ve kardeşi vardı. He, onlar birlikte yolcu ettim onları. Adalı Çelik'ten arkadaşlarımla fabrikadan.
Peki,
Hastaneye gelmişler daha.
peki,
bana bir tane diyordum. Ben buraya gelince kadın iki taneye çıktı. Ben onun için şüpheye düştüm.
peki Hasan Bey, ha,
Ama öbür kadınlar da doğru.
Evet.
peki Hasan Bey, ev gayet te- düzenli, tertipli, temiz görünüyor aslında. Sen yapmıyordun herhalde temizliği.
Ya şimdi.
Birileri mi gelip yapıyordu?
Serap Hanım.
Hı.
Serap Hanım. Ben yirmi beş sene okulda temizlikçi görevlisiydim.
Hı.
Hizmetliydim.
Hı.
Benim haftalık haftalık evimi süpürür, paspasımı çekerim. Yani sanki evde bir bayan varmış gibi vallahi de billahi de hep ben kendim yapmışım bunları.
Peki Havva Hanım, ama bir buçuk sene sonra tamam e, Hasan Bey yapmış temizlik işini de biliyor ama sen galiba o evi bir kırklayacaksın girdikten sonra, değil
Yem
Herhalde kırk vereceğim, badanacı çağıracağım.
mi?
İstersen balkonun duvarlarını da çekebilir, gösterebilirlerse göstersinler.
Hı.
Mutfak bak ne halde.
Şöyle bir buçuk sene adam ne olacak bu, bu şey, boya şeysi? Ne, dört sene oldu, beş sene oldu boya olalı.
Yalan konuşuyor bir sene.
Eğer kesinti olmayacaksa İzel'cim bir dolaşalım istersen, mutfak diyor mesela.
Tamam, dolaşalım, mutfağa girelim hemen.
Şöyle, şöyle mutfağa gel.
Hangi duvarlardan bahsediyorsun Havva teyze?
Samet. Hani duvar dediğin?
Benim bunu,
Bu kabarıklıklar suyu.
Aşağı çekebilir misin?
ben bunları tertemiz yaptım. Bir şey yok.
Ha, tertemiz yaptım git diyor.
Ya kabar yağmurdan
Ha.
Rutubet almış
yağmurdan
Evet.
orası, evet.
ya camlardan rütubat alıyor Serap Hanım. O yağmur sepken geliyor bu tarafa.
Oradan
Her, her kış olur bu. Her kış olur.
Tamam.
Bu temiz kazıyorsun.
O, onlar halledilebilir. Bakın bütün bunlar
Ha.
Evet, ben buraya boyacı tutmam lazım.
halledilir. Ha.
Çünkü ben buraya şu kadarcık bir toz düşürmüyordum. Ben böyle titiz bir kadınım. Ne bu duvarın pisliğini kabullenebiliyorum, ne eve gelen kadının pisliğini kab- kabullenebiliyorum. Ben bir adamla gelsem o da kabullanmaz haliyle.
Herhalde.
Ama bu sözüm çok doğrudur. Ben boşanmayacağım. Artık evimin kararını siz verin.
Peki Hasan Bey, şimdi sen anahtarı verdin ve burada bir hukukçumuz da zaten bunun son derece hukuka da uygun olduğunu düşünüyor.
Evet. Evet.
Sen eşyalarını toplayıp babanın evine, o bir, bir sene yaşadığı ev var ya hani, e, gerçekten ev denebilirse oraya, oraya mı gideceksin?
Ha. O onu ben biz ayarlarız. Ha.
Sen
Hayır, ayarlayız deyip de evden dışarı çıkmaz, bana şiddet yapar.
O, o. Ha.
Ben şimdi bana şiddet yaptığı odayı da size göstereceğim.
göster bakalım.
Şöyle,
Gelin.
Göster bakalım.
şiddetle ilgili bir iddiası veyahut da şüphesi, korkusu, endişesi varsa hemen evden sonra polis merkezine gidip bir uzaklaştırma kararı alabiliriz.
Hangi oda?
Tamam. Onu da söyleyelim.
Bak ben, ben anlatayım, sen bundan sonra anlat.
Serap Hanım.
Ben yalan konuşursam burası yalan diyeceksin. Bak ben bu yatağı, hani ben hasta oldum gittim ya, bu böyleydi. Ama ben bir buraya indiriyorum. Kış, kışın oraya indiriyorum. Böyle seriyorum sıcak doğalgaza yakın olsun diye. Burada üç kişilik yatacak yer var. Yatağı aşağıya aldım mı? Bu yatakta affedersiniz biz yatıyoruz. Karı kocayız. Benim tepemde bir vurdu, bu dişlerim dudaklarıma battı. Burada yatarken.
Oo.
Niye televizyon seyrediyorsun diye vurdum diye. Yalan. İlgilenmiyor. Yok şu kadın böyle, bu kadın... Sus, dinle. Bu, burada ayrı yatıyor diyor ya. Burada üç kişilik yer var. Ben ona burada yatıyorsam o bunda yatsın. Onda yatıyorsam onda yatsın. Bu oda üç kişiyi alıyor. Bana diyor ki dokuz senedir ayrı yatıyorum diye konuşuyor. Hiç de yalan değil. Bu yatak daha kaba diyor bana, daha rahat diyor. Niye çek yat yatacağım diyor. Onun da şimdi yattığı yatağa da götürebilirim.
Serap Hanım.
Peki Havva Hanım, kalmak istediğini ben anlıyorum.
Serap Hanım.
Sanki seni ikna edip o evde kalacak gibi sen istiyor musun orada kalmasını?
Serap Hanım.
Bak bana evi kal deyip buna uzaklaştırma veriyorsanız ben evi kabul ediyorum ama benim yanıma gelmemek şartıyla. Yok ben evden çıkmam diyorsa bana ya kira parası öder. Bilmiyorum artık yani siz ayarlan, benim aklım ermiyor. Ben bir telefon aç, açmayı bile bilmiyorum.
Şöyle, şimdi bak avukat e, İzel'cim sen yönlendirebilirsin.
Avukatların işine falan karışamam.
Ee, Hasan Bey'in söylediklerini duydun. Eğer isterse ve bir şiddetten ne bileyim evde kaldı, Hasan Bey gitti, akşam geldi, anahtarı var, yedek anahtar var mı mesela, onu alması lazım ve de kilidi değiştirmesi
Burada dudaklarımı patlattı.
Göbeği değiştirmek lazım.
lazım. Ondan sonra da gidip e, uzaklaştırma kararı alması lazım.
Ya şöyle aslında ben uzaklaştırma kararını hemen almak istemiyorum.
Şimdi Hasan
Bir dakika.
Yani Hasan, bir saniye Hasan Bey.
Bey,
Hasan Bey'e ben itibar ediyorum. Yani e, Havva Hanım diyor ki bana yaşattığını yaşasın biraz diyor. Yani oradaki bir buçuk yılın esprisi bu.
Yaşasın. İnkar etmiyorum.
Gitsin yaşasın, benim yaşadıklarımı hissetsin.
Bir buçuk
Onun için bir uzaklaştırma kararı almak yerine bence bir Hasan Bey'e bir şey yapalım. Güvenelim, o eve gelmeyecek ama anahtarı kilidi değiştirmek kaydıyla. Ama Hasan Bey kapıya geldiği anda bu endişeden dolayı hemen hakkında uzaklaştırma kararı alabilirsin.
Şimdi o zaman şöyle yapalım. Bugün Havva Hanım bir buçuk sene sonra ilk kez evine girdi.
şimdi
Dedi ki ben bir bakacağım köşe bucak, neyim eksik neyim e, yok, onlara bir bakacağım dedi. Hasan Bey de bir düşünsün. Gerçekten karısının gönlünü almak istiyorsa onun söyledikleri doğrultusunda bugün üç beş eşyasını alsın, çıksın oradan. Kadıncağız bir önce bir rahat etsin. Ondan sonrasında yine biz bunu işin takipçisi olalım. İzel'cim şeyi de Hasan Bey'i de bugün bir e, babasının evine, bu Havva Hanım'ın yaşadığı eve bir götürelim. Bir görsün bakalım oralarda e, yaşayabilecek mi, ne olacak? Sonrasında hukuki yönüne sonra bakacağız. Teşekkür ederim. Şimdi E, te- tekrar size döneceğim.
şimdi.
Yani yarın da e, sizinle konuşuyor olacağız bugünkü gelişmeler doğrultusunda. Ve biz aslında bir taraftan da Havva Hanım'ın mağduriyetini gidermiş olduk.
Tabii.
Kadıncağız haklarını bilmiyor, nereye başvuracağımı bile bilmiyorum diyor. Halbuki o ev e, ortak bir ev e, ve birlikte yaşadıkları, birlikte inşa ettikleri, e, birlikte para kattıkları bir ev ve halen evliler. Orada o kadının da hakkı var. Hiç kimse kimseyi böyle sokağa atıp da oh ben bu evde çok güzel paşalar beyler gibi yaşıyorum diyemez.
Yok.
Diyemeyeceğini de biz buradan öğretmiş olduk.